Kurabiyelerden şekiller yaptık. Şimdi bunları örüntülü oluşturacağız. İlk baş üçgen, daire, dikdörtgen, kare. Şimdi tekrar aynısı. Üçgen, daire, dikdörtgen ve kare. Tekrar aynısı. Üçgen, daire, dikdörtgen ve kare. Şekillerden örüntümüz hazır.
İyi akşamlar öğretmenim. Biz kurabiyeleri tarçınlı yaptık. Bu şekilde olanlar küp, bu şekilde olanlar küre, bu şekilde olanlar üçgen, bu şekilde olanlar daire, bu şekilde olanlar silindir. Bu oval şekli, bu beşgen şekli, bu dikdörtgen şekli, bu kare şekli.
Değil mi?
Bu üçgen prizma. İyi akşamlar öğretmenim.